Raporu hakkında görüş belirtmek isteyen meclis üyem var mı?
Kocaeli Ticaret Odası Şubat ayı meclis toplantısı Burhan Kasımoğlu toplantı salonunda gerçekleştirildi. Koto Meclis Başkanı Akın Doğan'ın katılımıyla gerçekleşen toplantıda Karamürsel ve Kandıra temsilciliklerine ödenecek tazminat konusu, mesleklerin gruplandırılması rehberinde yapılan kod değişikliklerinin görüşülmesi ve yeni meslek gruplarının oluşturulması yer aldı.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplantıda konuşma gerçekleştiren Koto Başkanı Necmi Bulut KDV indirimlerine değindi.
Değerli meclis üyeleri, KDV oranının enflasyona olumsuz etkisinin ortadan kaldırılması, sektörel kayıpların hızla telafi edilmesi ve temel iş ihtiyaç ürünleri bazında yükün kaldırılması adına taleplerimiz ve çözüm önerilerimizi çatı kuruluşumuz Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne ve sorunun muhatabı ilgili kurumlara aktarmıştık. 5189 sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile temel gıda maddelerinde KDV oranı %8'den %1'e düşürülmesi 13 Şubat 2022 tarihli resmi gazete yayınlandı. Zamanlama olarak da memnuniyet verici olarak buluyoruz. Ancak istisna kapsamında kalan ürünlerin de yeniden gözden geçirilmesi öncelikli talebimizdir.
Bulut daha sonra model fabrika projesini açıkladı. Ankara ve Bursa'ya model fabrika ziyareti gerçekleştirerek yerinde inceleme olanağına sahip olduk diyerek çalışmalarımız devam etmektedir sözlerine yer verdi.
Değerli meclis üyeleri, bir yıl önce girişimlerini başlattığımız model fabrika projesi 24 Ocak 2022 Pazartesi tarihli model fabrika tanıtım ve bilgilendirme toplantısı onaylandığını sizlere bildirmiştim. Model fabrika ile ilgili çalışmalarımıza Valilik Başkanlığı'nda hız verdik. Bu doğrultuda Ankara, Bursa model fabrikaları ziyaretleri gerçekleştirildi. Arkasından İzmir'de gerçekleştirilecek.